Jamie, senin birkaç fotoğrafını çekeceğiz. Numune alacağız. Sonra üstünü arayacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi seni buraya oturtalım, tamam mı? Duvardaki kameraya bak, fotoğrafını çekeceğiz. Flaş patlayacak, bilgin olsun. Güzel, şimdi yan dön. Şimdi diğer tarafa.
Yüreğimde yazan aşk sonunda benim
İşte bu tamam.
Jamie, lütfen dinle.
oldu.
Benim adım Paul Barlow.
İçimde kaderim yüreğime duruldu.
Spoiler Defense firmasında avukatım ve sana danışmanlık yapacağım.
Sevemedim kömür gözlüm seni doyunca.
Birazdan konuşacağız ama cesede kendini sakla gizli. Tamam mı?
Hem ağladım hiç gülmedim yıllar boyunca.
Jamie, rica etsem şurada durur musun? Çünkü ağzından numune alacağım, sakıncası yoksa.
Affedersin, kapıyı kapat.
Ağzını kocaman aç şimdi. Diğer taraf. Tamam.
Gel bakalım, seni buraya alalım. Parmak izini alacağız. Önce sağ el baş parmağın. Buraya bastırınca kırmızı ışık yanacak. Teşekkür ederim. Şimdi işaret parmağı. Güzel. Şimdi orta parmak. Güzel. Şimdi sıra yüzük parmağında. Ha, evet, ön parmak. Teşekkür ederim. Şimdi serçe parmağı. Sağ ol, tamam. Şimdi diğer ele geçelim. Sol el baş parmak. Tamam, teşekkür ederim. İşaret parmağı. Evet. Ve şimdi orta parmağım. Teşekkür ederim. Ve yüzük parmağındayız.
Hoppa Ozan Şule hoş geldin kardeşim. Ben kimsem abi Galatasaray şampiyon inşallah Azra'cığım.
İşte böyle. Teşekkür ederim. Şimdi serçe parmağım son olarak.
Abone olarak desteğini bekleriz Azra kardeşim. Galatasaraylısan Galatasaraylı kardeşlerimizi abone olarak destek olarak bekliyoruz.
Pekala.
İleride çok güzel videolar gelecek.
Şimdi Jamie telefonunu açabilmek için şifreni almamız lazım, sorun yoksa.
Kankiler like atar mısınız yoruma rica etsem?
Şifreni vermene gerek yok. Hayır.
<clears throat> Sonuç KCA tarafından canlı yayın like aldı.
Tamam, harika.
Oho.
Peki Jamie, rica etsem yatağa çıkar mısın?
Tamam Sonic.
Tamam. Ben kendi numune alacağım da.
Teşekkür ederim kardeşim.
İğneden pek hoşlanmam.
Evet doğru, iğneden hiç hoşlanmaz.
Jamie, seni uyarayım, karşı çıkarsan savunmana zarar verebilir.
Evet, bu doğru.
Oğlunuzun numune vermesine rıza veriyor musunuz Bay Miller?
Gidiyor mu abi Azra'cığım?
Sence sorun olur mu?
Peki nasıl istersen görüşürüz.
Bilmiyorum. Hiç korkma. Söz veriyorum, uzun sürmeyecek.
Abi iftar ısmarlar mısın? Biz arkadaşlar beraber iftar açacağız.
Çabucak bitecek.
Paramız yok.
Merak etme.
Tamam, evlat bana bak, tamam mı?
Ah be kardeşim sen hangi şehirde yaşıyorsun?
Sen babana çekil bakalım.
Tamam, sadece bana bak.
Bunu koluna takacağım.
Seda hoş geldin. Evet. Azra'cığım bir tanesini ne yaptın? Like mı attın kanka?
Kolunu biraz sıkabilir.
Like attıysan teşekkürler Azra'cığım. Bartın çok uzağız be kanka.
Kanayacak mı?
Evet arkadaşlar 5 abonemiz olursa 225 425 oluyoruz.
Bana bak ve hiç kımıldama canım.
Ben çok
Sinek ısırığı gibi hissedeceksin, tamam mı?
açıklıyım.
Tamam bana bak. Bana bak.
Tamam. Babana bak.
Tamam geçecek.
İban atayım. <laughs> İban atma, başım belaya girer kanka.
Oh. Bitmek üzere. Acıyor, acıyor.
Pardon abi. Önemli değil kral.
Ne kadar kaldı?
Abone olmayacağım. Tamam Azra'cığım canın sağ olsun kardeşim benim, nasıl istersen. Merhaba. Merhaba kardeşim YYP hoş geldin.
Evet. İşte bu.
Aferin oğlum. Aferin evladım. Gördün mü?
Kimseye abone olmak zorunda değil kardeşim, olmayın.
Birkaç dakika.
Sadece yayına like atarsanız sevinirim.
Aferin.
Oldum abone.
Aferin oğlum. Oldu bitti işte.
Bence bırakalım. Teşekkür ederim kardeşim, bir tanesi. Canımsın.
Pekala. Şimdi kıyafetlerini çıkarmanı rica edeceğim.
Evet arkadaşlar.
Hepsini mi?
Hi guys bro.
Çıplak muayene olacak.
500 abone olursak istediklerinizi, fikirlerinizi söyleyin.
Ne yazık ki.
Selam abi, nasılsın? Yusuf Atakan hoş geldin kardeşim benim.
Bakın ben bundan pek emin değilim.
Sen nasılsın? Sağlığın saatin nasıl?
Oğlunuz vücudunun herhangi bir yerine bir şey saklamış olabilir sonuçta.
Neler yapıyorsun?
Dinleyin. Oğlum sabah altına yaptı ve iç çamaşırını, pantolonunu, her şeyini değiştirdi.
Bunu anlıyorum Bay Miller.
Bakın pantolonunu değiştirdi diyorum.
Bay Miller, Bay Miller, anlıyorum. Ancak bu ciddi bir suç. Sol kolunda çizik izleri var.
<clears throat> 5-0. Doğru diyorum vallahi kanka.
Vücudunda başka kesikler veya morluklar olmadığından eminim.
5-0 yenildik. Ben o maçtaydım biliyor musun? 5-0 Beşiktaş bize bir sağlam yendi bizi.
Şimdi bu biraz fazla değil mi? Yani daha 13 yaşındasınız ve iki kişi oranıza buranıza bakıyorum.
<laughs> O maçtaydım ben. <clears throat> Ah,
Ne dersiniz?
Ben itham edilmiyorum.
ah, ah.
Onu diyorum, itham edildi.
Üzmeyin kardeşinizi, üzmeyin.
Suçlu bulunmadı, itham edildi. Sen bir şey yapamaz mısın?
Üzgünüm. Yasalara göre
Ben BJK'liyim fark ettim kardeşim.
Bay Miller, söz veriyorum çok dikkatli olacağım.
Beşiktaş'ı da severim. Severim. Muhammed Talha İnce hoş geldin kardeşim.
Bak kimsenin nesini bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Bay Miller, bu konuda gerçekten işbirliği
Ama şunu unutma. Bu benim küçük oğlum. Daha
Aa
yapmanız gerek.
13 yaşında.
pardon.
Daha 13 yaşında.
Muhammed'e az daha moderatörlük veriyorduk.
Daha 13 yaşında.
Muhammed kardeşimiz.
Olur mu? 13 yaşında. Prosedür böyle Bay Miller.
Baba.
O daha 13 yaşında.
Baba sorun değil. Lütfen.
Olur mu?
Sorun değil.
<clears throat> GS ağlama Fener FB Kral. Tamam Mira kardeşim. Öyle diyorsan öyledir.
Şimdi.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Teşekkür ederim Muhammed kardeşim.
Şimdi lütfen kıyafetlerini çıkar.
Seni bir yerden tanıyor muyum Muhammed ben ya?
Seni gözlemleyeceğim. Ve Memur Grogan da beni gözlemleyecek, tamam mı?
Kardeşler 4 arkadaşımız daha abone olursa 425 olacağız. Destek olur musunuz abinize? Olalım.
Kıyafetlerini yan tarafa koyabilir misin?
Şaka şaka GS Kral. Cansın kardeşim. Selam Elsan hoş geldin. Zehra Fener ağla. <laughs> Ah Zehra kardeşim. Fener ağlama, Fener ağlama. Ah be kankiler. Arkadaşlar 425 yapar mıyız bu kardeşinizi?
Yüzünü bana döner misin?
Fener ağla.
Şimdi kollarını yukarı kaldır.
Vay arkadaş. 30 Mart'ta derbiye biz de yabancı hakem istiyoruz. Türk hakemler adaletli değil.
Evet.
Kesinlikle gelsin.
Yan tarafa dön.
Muhammed doğru söylüyorsun kardeşim. Kesinlikle gelsin. Fener ağlama ağlama. <laughs> Arkadaşlar.
Şimdi arkandaki duvara doğru.
Oo Hilal hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Tamam.
BCK yeneceğiz 30 Mart'ta.
Şimdi kollarını indirebilirsin. Şimdi de beni görecek şekilde tekrar dön.
Hayırlısı kardeşim, Beşiktaş'ı yener miyiz? İnşallah yeneriz ama.
Şimdi senden penisini kaldırmanı isteyeceğim. Testislerinde savunma yaraları olup olmadığına bakmalı.
Hiç bulduk, sen iyi misin? Hoş bulduk, teşekkür ederim. Aferin. 30 Mart'ta derbiye biz de yabancı hakem istiyoruz hakemlerden. Tamam Muhammed, doğru söylüyorsun kardeşim.
Pekala. İşte bu kadar. Şimdi lütfen bu kıyafetleri giyer misin?
Sıkarım böyle işi. 0-0 kaldık.
Senin kıyafetleri de bunun içine koyalım.
Küfür yok beceriler kardeşim. Evet oğlum biraz üzücü oldu ya o maç. Merhaba Ali Rıza. Aboş Kokoş. Seracım ne oldu? Bugün maç var mı GS? Bugün mü? Bugün olmamalı yok kanka. Beşiktaş'ın ya sana billahi iPhone 16 Pro
Neden ağlıyorsunuz? Ne yapacaksınız ki?
Delil olarak sunulacak bana.
alacağım yemin. Ah be. <laughs> Ay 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 ay.
İyi misin? İyi misin?
Evet.
Tüm Fenerbahçe'nin maçı vardı, kaybettik.
Aferin. Burada işiniz Müvekkilimle konuşmak için oda istesem.
Kaybetmediniz kanka, berabere kaldınız. Yenilmediniz yani.
Tabii.
<clears throat> Böyle giderse GS dünyanın kralı olacak.
Yanlış.
Demeyin böyle. <clears throat>
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, 425 olur muyuz biz bugün ya?
Teşekkür.
3 arkadaşımız daha abone olur mu?
Jamie, masanın diğer tarafına oturur musun?
Abi ben gidiyorum, bay.
Babam
Gececiğim görüşürüz. Galatasaray 1905 abi çok acıktım. Galatasaray kardeşim. Abi birazdan ezan okuyacak, yaz kaldı bir iki saate.
Şey bakın, işin en kötü ve zor tarafı bitti diyebilirim. Neyse ki
Galatasaraylı kardeşim. Alsana bize. Şu kardeşine bir destek ol abone olarak. Aynen rüyanda. Abi dülbürünü bülbürüm nasılsın, iyi yayınlar.
Okulda en sevdiğin ders nedir Jamie?
Dilerim. Ah be Mehmet, ne diyorsun kardeşim, sen nasılsın olur. Çok çirkinsin abi.
Sen yine de söyle.
Canı sağ olsun Ali Rıza kardeşim, o senin yüreğinin güzelliği. Ben de acımadan geber. Acım ah be deme öyle. Her türlü gittilik.
Hikayeleri severim.
Peki ders hangisiydi?
Hayırlısı be. Yani ben ölümsüz şey olma. Abi nerelisin? Aydınlıyım kanka ben. Sen nerelisin?
Şu an sanayi devrimindeyiz.
Abi oruçlu musun? Oruçluyum kanka.
Aa, öyle mi?
Veronik hoş geldin. Bu BJK. Bir Beşiktaş yani.
Sanayi devriminde yer alanlardan kimi seviyorsun?
Ha, oruç musun? Evet kanka oruçluyum. Evet arkadaşlar, iki kardeşimiz daha abone olursa 425 olacağız inşallah.
Biliyor musun?
Evet.
Birlikte büyüyelim. Bir de uzun videolarımızı izleyip yorum like atarsanız arkadaşlar. Uzun videolarımızı izleyip yorum like yapan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağım bu arada.
Sorunlar, her şeyi, her şeyi
Videomuzu izleyip like atıp yorum yapan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağım. <clears throat> Bir de abone olun. Abi hangi takım tutuyorsun? Galatasaraylıyım kanka.
Ben bunu yapıp yapmadığını sormak için burada değilim.
Bak. GS en büyük. Zehracığım cansın kardeşim.
Yapmalı.
Malatya.
Yapması gereken.
Oo, Malatya güzel yerdir kardeşim.
Benim ve babamın görevi seni dün gece olan her neyse ondan tamam.
Abi sen çatı var mı sence?
Polis dün gece ne oldu konuşmalı ama sen olmak değil.
Adım kanka, Malatyalıyım.
Bu yüzden suçlu
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Tamam. Senden tek istediğim doğruyu
Ay arkadaşlar cansınız, bir tanesiniz var ya hepiniz. Arkadaşlar bir de yayına like atarsak çok mutlu olurum ya.
Her şey mi?
Fenerbahçe final, seviyorum seni kardeşim.
Her şey bu pek iyi olmaz.
Al kendine iki ekmek al.
Sadece dün gece olanlarla ilgili sorulara.
Burada şey var. Bende para yok, al kendine ekmek al.
Sence hangisine cevap verip hangisine cevap
Ben hiç bilmiyorum.
Fener GS şampiyon 20 yıl yenemediniz.
Evet.
Ah be kardeşlerim.
Peki dün gece neredeydin Ceyhun?
Çorumluyum. Oo, Çorum güzel memlekettir kardeşim benim. Evet arkadaşlar.
Yok.
GS.
İşte bu. Bu kadar.
Evet kardeşlerim.
Emin olmadığında, yarı yarıya emin olduğunda babanın yanında soru cevapları gerektiğini düşünürsem sana söylerim.
Evet. Bir abonemiz daha olursa 425 olacağız inşallah. Kim destek olmaz olmak ister bu abinize?
Sen çok hemen üstesinden geleceksin.
Mira Galatasaray'a laf etmiyoruz. Lütfen güzel konuş.
Ben orada olacağım, baban orada olacak.
Dayanamıyorum.
Senin adına konuşmaktan korkmayacağım. Ve baban istediği zaman konuşabilir.
Evet Miracım. Lütfen olumsuz şey yapmayalım.
Doğru mu?
Hilal kardeşimiz de diğer yayınlardan şey.
Evet, tabii.
Üzmeyelim Hilal kardeşimizi. Hilal kardeşimiz de iyi bir insandır.
Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
O zaman işimiz kolay.
Ay dağlar, dağlar, dağlar.
Değil mi? Dinleyin, ben birazdan dönerim.
Arkadaşlar 430 olur muyuz acaba ya?
Sorgu işiyle ilgili neler yaptıklarına bir bakacağım. Siz burada kalın ve dönmemi bekleyin.
Hi guys bro.
Geri geleceğim, tamam mı?
Yüreksiz misin gönlüm, yüreksiz misin?
Sen bir dakika bekle. Hemen geliyorum. Affedersiniz. Evet. Bakın ben burada ne yaptığımı hiç bilmiyorum.
Canımsın Hilal kardeşim bir tanesi.
Ne söyleyeceğimi de.
Abi sen, abi ben Galatasaraylı değilim ya.
Sadece soru cevapla.
Alicim biliyorum kardeşim, ne olmuş ki? Altay Orduspor maçı kaç kaç biter?
Kendini kabul et.
Kanka hiç bilmiyorum ya.
Herkes onun abisi olduğunu söylüyor. Sindirmek gayet normal, şoke olmak normal.
Vallahi hiç bilmiyorum. Fenerbot. Ah demeyin öyle.
Yani insan olmak normal.
Kudret Han dur.
Evet ama bu hiç normal değil, anlamıyor musunuz?
Kudret kardeş. Düzgün konuşur musun rica ederim kardeşim benim.
Ben daha önce hiç karakola gelmedim ki. Üzülme.
Lütfen.
Sadece
Alicim kimse bilmiyorum kardeşim.
elimi yüzüme bulaştırmaktan korkuyorum.
Gerçekten kusura bakma.
Yani benim
Ali ben abone oldum. Abi Miral'cim teşekkür ederim.
öyle bakmadan işte.
Bir tanesin güzel kardeşim benim. Olmasan bile canın sağ olsun yani.
Bakın oğlum çok iyi bir çocuk.
Oo, bu Astar. Abi hoş geldin kardeşim.
Ve bence iyi bir babaydır ve bence o olabilir.
Ne haber? Abim buyur.
Az önce sen de söyledin, çok akıllı bir çocuk
Şu abinizi 430 yapar mıyız ya?
Beni anlıyorsun değil mi?
Zehra ne dedi ki kanka? Banlayayım. Zehra kötü bir şey dedi mi?
Şu an buradayız ve bu işi çözmemiz gerek, tamam mı?
Bilal'cim biliyorum kardeşim benim, sen cansın.
Kendini epey sağlam.
Sen zaten diğer yayınlardan da varsın.
Olsaydı kan örneği alınmasını talep edemez ve evinize o şekilde giremezlerdi. Kanıt nedir bilmiyorum ama çok yakında öğreneceğinizden eminim.
Fener bot mu dedi?
Tamam mı? Şimdi yapabileceğiniz en iyi şey iyi olmak
Ah PK. Bot ne demek ki kanka Fener? Fenerli olanlar da var yani. Ya biliyorum kanka, Fener'e de saygımız var.
ve onları sinirli çağırmak, tamam mı?
Saygım var da. Fener bot ne demek ki? Küfür mü etmek? Ben kafam var. Zehracığım iyi mi?
Sorgu için hazırlanıyorlar.
Görüşürüz.
Gidip ne yaptıklarını görmeliyim. Onun yanında kalır mısınız? Bunu yapabilir misiniz? Birazdan dönerim.
Bay. Görüşürüz. Oo Asuman gelmiş. Asuman kardeşim hoş geldin. Ben senin takımına sövsem nasıl olur abi? Kardeşim sövmedi ki. Kötü bir şey mi dedi? Yani bak Galatasaray bot. Ben de Galatasaray bot diyeyim. Galatasaray bot kanka.
Bir şey gerekirse dışarıdayım.
Sövse ben küfüre karşıyım zaten. Yayında küfüre karşıyım kardeşim. Tamam Galatasaray'da bot kanka. Öyle düşün. Ciddi bir şey değil bu. Bu şey yapmayın. Ondan diyorum. Asuman hoş geldin.
Evet.
Çok haklısın, %100 haklısın.
Bana bak.
Kanki ben anlamadım ki sizi.
Bana bak.
10 mi? Oo, 1905 geldi. Hoş geldin kardeşim.
Sadece bir kez soracağım. Tamam mı?
ÇG'yi engelle. Niye engelleyeyim?
Ne olursa olsun bak, bir şey yapmış ol ya da gerçeği söylemelisin.
ÇG de bir şey demedi. Yani bakın arkadaşlar, şunu unutmayın. Rica ediyorum. Ben Galatasaraylıyım. Tamam, Galatasaray'ı çok seviyorum. Ama bütün takımlara saygı duymalıyız. Holigan olmamalıyız kardeşim. O Galatasaraylı bu Fenerli diye birbirimize düşman olmamalıyız. Ya da hakaret etmemeliyiz. Ve bu yayında sizden ricam olumsuz konuşmamak. Lütfen. Rica ediyorum arkadaşlar hepinizden. Osman'cığım sen zaten cansın. Can, bizim canımızsın ama olmaz öyle. Numara versene reis sen be. Kimin numarasını kanka? Oh Brawl kardeşim lütfen rica ediyorum uzatmayın, hadi hadi uzatmayın.
Ha?
Bak kardeşim hepinize küserim ha.
Tamam, hazır.
Ben de Galatasaraylıyım. 1905 canımsın. Aboneliğini bekliyorum 1905.
Hadi.
Brawl Star kardeşim senden küçük kardeşine o kadar numara ver diye kimse yaklaşmaz. Öyle bir yaklaşım yapma rica ediyorum senden.
İçeri girmeden konuştuklarımızı hatırlayın.
Sonic tarafından askıya alındı. <laughs> Ah be Sonic.
Yorum yok tamam mı?
Merhaba Gizem. Kamber hoş geldin.
Senin yanında olacağım. Tamam mı? Değil mi?
Miral. Arkadaşlar 430 olur muyuz be desteğinizle? 430. 430 olur muyuz?
Merhaba Jamie. Sen böyle otur.
<clears throat> Vay be kankiler.
Baban da yanına otursun. Paul, sen şuradaki sandalyeye çekebilirsin.
Ben senin aboneni bekliyorum abi.
Sorgu sırasında ses kaydı alınabilir.
Ben de sana abone olurum kanka. Bu bizim uzun videolara yorum yap da ben seni oradan bulayım, sana abone olayım 1905. Kalsın.
Şimdi kaydı başlatıyorum.
Abi seni ekmeğin arasına aldım. Ben de seni ekmek... Ne oldu la? Neyi ekmeğin arasına aldın? Buraya anlamadım.
Evet.
Yayınlar Erkan hoş geldin.
Önce sana haklarını hatırlatarak başlamak istiyorum Jamie.
Abi seni seviyorum Toy. Ben de seni seviyorum kardeşim.
Pür dikkat dinlemelisin. Konuşmama hakkına sahipsin. Ancak sorgulama sırasında bahsettiğin her şey mahkemede açığa çıkarsa savunmana zarar verebilir.
Yüreksiz misin yüreğim? Yapalım kardeşim.
Söyleyeceğin her şey bana saklanır.
Ama uzun videoların altına yorum yapın.
Tamam mı?
Oradan bulabiliyorum sadece sizi. Uzun videoların altına yorum yapın.
Ben Jack Miller, dedektif Frank şu an Jamie Miller, babası müdafi Eddie Miller ve avukatı Paul Barlow.
Oradan bulayım, abone olayım ben size. Tamam kardeşim, ben de o yayın bitince olacağım sana. Brawl sana da olurum. Abi oruç nasıl geçiyor, iyi mi?
Şu anda saat
Ben de zaman shortlara girsem sadece yemek videoları 8 gibi.
sabah 6:58.
Ah kanki. Deme iftar Ramazan'da en zorlayıcı o oluyor.
Dün gece ne yaptığını sorarak başlayalım Jamie, olur mu?
Abi bir dakikaya geliyorum. Bilal'cim görüşürüz kardeşim benim.
Dün gece mi? Evet. Jamie, çok zaman geçmedi.
Arkadaşlar 430 olur muyuz acaba?
Tamam. Ne yaptın?
430 olur muyuz? 4 arkadaşımız da abone olursa 430 oluruz kardeşlerim benim. Canlarım, ciğerlerim, bir tanelerim.
Yardımcı olmuyorsun Jamie.
Güzel kardeşlerim.
Tamam. Soru Değil. Konuşabileceğimiz konuya geçelim.
Ay ay abi benim gitmem lazım abi. Toy görüşürüz kardeşim. Akşam görüşürüz.
Birilerine sordum da.
Sağlığına sıhhatine dikkat et.
Neden?
Seviyorsun, seviliyorsun unutma.
Öğretmenlerinden istedim.
Arda teraviye gideceksin mi?
Hı.
Gideriz Ardacığım.
Notların iyi.
Canımsın, hoş geldin kardeşim.
Çok başarılısın, iyi öğrencisin.
Sen gidiyor musun?
Sınavlara girecek misin?
Ne oldu? Game over mı oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Nasıl oldu? İnşallah abim. İnşallah Toy kardeşim.
Emin misin?
Hiç bilmiyorum.
Bay bay Miral'cığım.
Tamam.
Görüşürüz kardeşim.
Öğretmenlerin son zamanlardaki yaptığı sorunlarından da bahset.
Evet arkadaşlar. 430 olur muyuz acaba?
Son bir yıl mesela.
430 olur muyuz?
Evet.
Tamam.
4 arkadaşımız daha abone olursa Beşiktaş ol.
Bu sorunlar nedir söyler misin?
Mesut Miraç hoş geldin kardeşim. Beşiktaş'a saygılar bu arada.
İyi dostların var mı Jamie?
Beşiktaş ol ne demek?
Evet.
Peki bu dostlar kimler?
Yüreğimde zifiri
Görmüyorum.
Başları belaya girmez herhalde.
karanlığı yaşarken. Yes, Beşiktaş olma.
Bu sabah biraz yağmur fırçaladı.
Beşiktaş ol ne demek ki? Ben onu anlamadım kanka. Beşiktaş ol ne demek ol?
Nerede? Dinle bak. Sana romantik ilişkiler ve cinsel ilişkiler hakkında sorular soracağım.
Abi aleykümselam kardeşim Hatice hoş geldin. Nasılsın?
Oldu mu?
Sen Beşiktaş Galatasaray.
Neden?
Çünkü Instagram'ında bir modelin fotoğrafını tekrar paylaştığını fark ettim.
Ben yine anlamadım Yusuf seni.
Adı ne onun Jamie?
Hatice ne oldu Hatice? Hatice değil netice.
Ben fotoğraflarını beğendim.
Anladım.
He yok be ben kendimi bildim bileli doğduğumdan
Hayır.
Bu kadının fotoğrafını da paylaşmışsın.
beri Galatasaraylıyım. Ben takım değiştirmeyeyim mi? Abi merhaba Ömerciğim hoş geldin tekrardan.
Ve bu kadın.
İyiyiz. Hatice Allah daha da iyilik versin.
Bunun altında tarihi kınamanın altında bir dizi yorum var.
Beşiktaş üstteki ben de dedim ki tüm. Anladım kanka. Kardeşlerim 430 olur muyuz be? Bu kardeşinize abone olun da 430 olalım.
Ve oldukça agresif imalar var.
Desteğinizle. Heyecanlar.
Sen yazmışsın. Kadınlar hakkında ne hissediyorsun? Bu nasıl bir soru?
Bir destek olursanız bu kardeşinize 430 olur.
Kadınları çekici buluyor musun?
Oruçluyum kanka.
Evet.
Hatice'cim canım kardeşim.
Tamam.
Bir denesin kardeşim.
Bunlar sana çekici gelen kadınlar mı?
Evet.
Tamam.
426. Evet kardeşim.
Kız arkadaşın var mı?
4 kardeşimiz daha abone olsa 430 olacağız ya
Hayır.
Olsaydı bunlardan birine benzemesini ister miydin?
inşallah. Ben oldum abone abi. Biliyorum kardeşim benim. Sen cansın bir tanesi.
Hayır, onlar çok büyük.
Galatasaray 1905.
Doğru. Gördüğüm kadarıyla senin ve sanırım arkadaşlarının fotoğraflarını koymuşsun.
Sevginin alameti yüreğimde çalkalı hasretin dibindeyim.
Bunlar nerede çekildi?
Tren istasyonunda sanırım.
Kim bu çocuk?
Salam Ruslan hoş geldin. Aleyküm selam kardeşim benim. Nasılsın? Nasıl necesen?
Bak, başlarını belaya sokmak istememeni anlıyorum.
Sağlığın saatin necedir?
Başları belaya girmeyecek.
Hoş musun? Bereketli misin?
Sorun yok. Sadece anlamaya çalışıyorum.
Abi öyle bir söyler misin? Kanka bilmiyorum söyleyemem.
Jamie, onları bulmamız zor olmaz.
<laughs> Ay, ay.
Sen zeki birisin.
Abi like atayım mı?
Bunu görebiliyorum.
Canın sağ olsun kardeşim istersen at. Teşekkür ederim yani. O sana kalmış bir şey.
Hadi. Hadi
Benim yukarıdaki mesajı gelmiyor mu? Vallahi görmedim Altay'ım.
Bu Tony.
Daha yeni gördüm mesajını.
Tamam. İyi arkadaşsınız ha?
Aleykümselam Robinson. Oo Robinson. Robin Hood geldi aklıma birden.
Bir sürü fotoğrafları var.
Kardeşler 4 abone daha olursak 430 oluruz. Bu kardeşinize bir destek atın lütfen.
Tamam. Üçünüz hep birlikte mi takılırsınız peki?
4 abone daha.
Evet, genelde öyle.
Ne zamandır tanıyorsun?
Başka bir mesaj var, okur musun? Başkan bir mesaj var. Olumsuz değilse okurum kardeşim. Olumsuz hakaret ya da olumsuz istemiyorum.
Birinci sınıf.
Çünkü abi attım seviyorsun.
Yani dördüncü sınıfta geldi.
Tamam.
Ömer'im cansın.
Birlikte ne yapmaktan da hoşlanırsınız?
Oo selam abim, hoş geldin Eras'ınız, nasılsın?
Eğlenmek için ne yaparsınız?
Yani bilmem.
Evet abi şöyle bir göz gezdirdim, videoları hepsi birbirinden güzel, eline eline
Spor, film, müzik, dans, hangisi?
Yani dışarıda
sağlık abi. Muhammedciğim teşekkür ederim kardeşim, canımsın.
Takılmaca?
Galatasaray mı Beşiktaş mı? Galatasaray kanka.
Dün gece takıldınız mı?
Ama Beşiktaş da iyidir. Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlar hep hiç gülmezler. Boynu bükükler, garip yetimler.
Eve kaçta döndün?
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
yorum.
Tamam.
Tamamdır Robinson'um.
Tamam, anlıyorum. Ben herkese şaka yapmaya çalışıyorum.
Sen ne diyorsan odur. Doğru söylüyorsun. Güzel ama.
Yanılmıyorsam Jamie, seni de ortak kullanımı veren kişi bendim, değil mi?
Böyle güzel şeyler okuruz. İnşallah 430 geçersin. Geçemiyoruz be. Abi attım seviliyorsun canımsın Ömer'im.
Evet.
Fener mi şampiyon?
Peki dün gece ne giydiğini söyler misin?
<laughs> Galatasaray. Halil Nacar adlı kullanıcı Sonic tarafından askıya alındı. Ah be Sonic. Sonic niye öyle yapıyorsun?
Olay yeri polisi dün gece giydiğin kıyafetleri bulamadıklarını ama spor ayakkabılarını bulduklarını düşünüyorlar.
Abi beni gördün mü? Eleşiniz nerede göreyim seni? Kankiler 4 abonemiz daha olsa 430 oluyoruz be.
Fotoğraftakiler senin ayakkabıların mı Jane?
Şey, fotoğraftan anlamak zor.
He kankiler.
Beyaz ve mavi Nike Air Max'in var mı?
Evet.
Yüreksiz misin canım, yüreksiz misin?
Dün gece
Ben bilmiyorum, belki.
<laughs>
Bilmiyorum.
Arkadaşlar
Hı?
kim bu kardeşinize abone olmak ister?
Jamie.
430 olalım.
Katie Miller diye bir kız tanıyor musun?
Abi yayına girdim yazdım okumadın.
Fotoğraftaki.
Vallahi görmemişimdir o zaman kardeşim.
Evet. Öyle mi? Senin bir işle aklında değil, değil mi?
Abo.
Fakat ikinizin bazı ortak dersleri var.
Selam abim yazmışsın. Bir geldin. Aha burada.
İngilizce.
Onu gör dışında görmedim kanka.
İngilizce birinci grup. Çok güzel.
Rüyanızda olursunuz falan. <laughs> Ali Koç istifa etmeyecekmiş.
Matematik ve tabii ki.
Etmez zaten kanka.
Evet, o iyi.
Onu almadım.
Anlaşıyor musunuz?
Abonelikten çıkacağım, Fener'e laf attın. Ben Fener'e laf atmadım bu arada kardeşim.
Evet.
Ben çok kötü Fenerbahçeliyim.
Arkadaşsınız diyebiliriz.
7 kişi de çıkaracağım. Valla doğru.
Bilmiyorum.
Canın sağ olsun, çıkabilirsin kardeşim.
Yani ara sıra Instagram yorum yapıyor.
Nasıl istiyorsan ama ben Fener'e laf atmadım.
Bu arkadaş olduğunuzun bir göstergesi denebilir ama.
Ve hatta dedim ki Fener'e tüm takımlara saygımız var. Ama çıkmak istiyorsan canın sağ olsun kardeşim.
Bilmiyorum. Olabilir.
Ben orada bir şey diyemiyorum.
Peki insanlar ikiniz için arkadaşlar derler mi?
Ben abonelikle tehdit edilmeyi sevmiyorum kanka. Çünkü gönül rızasıyla olunması benim için iyi.
Neden yoksa okuma mı?
İGS Bibi öyle diyorsun öyledir. Fener ağlar Fener ağlar.
Neden sordun?
Şarkı bu.
O mu?
Biliyorum kanka şarkı olduğunu onun.
Aa, evet.
Abi borçlu musun?
Ölen o.
Tamam yok çıkmayacağım.
Ya bizce haberin var.
Robinson şarkı olduğunu biliyorum güzel kardeşim onun.
Hepsi karşı sormaz diye Dikkatli olun.
Bu arada arkadaşlar lütfen olumsuz şey yapmayalım. O şarkı şey yaptı.
Peki tamam.
Arkadaşlar herkes kendi görüşünü söyleyebilir.
Şöyle yapalım. Arkadaşlarınızı
Abi son video çekiyor musun? Sen video çekiyor musun? Video çekiyorum kanka, takipte kal, istediğiniz içerikleri şey yapacağım.
Yorum Tamam. Bütün arkadaşlarından rahatça bahsedebilirsin.
Bir de 500 abone olursak
Peki?
Nedeni sizce de gayet açık değil mi?
Şeyden sonra abone olan, uzun videolarımıza like atıp yorum atan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağım.
Soru Jamie. Okuldan tanışıyorduk ama okul dışında değil.
Bir hediye yollayacağım onlara.
Pekala. Bu arkadaşlığın ötesine geçen bir ilişki miydi?
Arkadaşlar 4 abonemiz daha olsa 430 oluyoruz be.
Arkadaş bile olamadı.
Şu kardeşinizi 430 yapalım da.
Sence Hayır.
Ben de çıkayım. İftar hazırlığına geçeyim, olmaz mı?
Aranızda cinsel olarak tanımlanabilecek bir şey var mıydı?
Ve kankiler.
O henüz 13 yaşında. Bu biraz fazla oldu.
Şu kardeşinize bir abone.
Sormak zorundayım Meyra.
<laughs> Ay ay ay.
Cevaplar mısın evlat? Hayır.
Dün gece onu mu görecektin Jamie? Onu görmeye mi gittin?
Hayır.
Abi GS'ye at.
Ailesi bize saat akşam 8.30'da evden ayrıldığını söyledi.
Abi GS'ye atar mısın? 10 gündür aralıksız giriyorum, benim bir günlük giremeyiz.
Seni görmemiş.
Kankiler birbiriniz arasında tartışmayın rica ediyorum lütfen.
Sene sonunda arkadaş bile olamayız.
Rica ediyorum. Bakın takım şeyinden birbirinizle
Ama görüştünüz.
Hayır, görüşmedim.
kavga etmeyin. Lütfen, kötü bir şey bu. Abi görüşürüz, uzun videona yorum yapıyorum.
Cesedi gece 10.30 sularında Brothers Otoparkı'nda bulundu.
Bunu unutma. Tamam kardeşim, Allah'a emanetsin Galatasaray. Ya uzun kötü şeyler, bu şeylerden dolayı şey yapmayın arkadaşlar.
Erkeğin sağlık bulunduğu ve bir saatten kısa bir süre önce öldürüldüğü doğrulandı.
Abone olun please. Hello şansın kardeşim. Yani birbirinizi kırmaya değmez gerçekten tutulan şeyler.
Yani akşam 9.30 ile 10.30 arası. O sırada sen neredeydin?
<clears throat> Neyse arkadaşlar, bize kimse abone olmuyor.
Ama dışarıda.
426'da kaldık. 430 olamayacağız büyük ihtimalle.
Yok.
Yavaştan yayını kapatayım ben de.
Babana kaçta evde olduğunu sorsaydın ne derdin?
Daha sonra görüşürüz olmadı.
Servisteydim. Siz kapımızı kırmadan 10 dakika önce eve girdim. Sorgulanan var mı?
<laughs>
Onu takip mi ediyordun yoksa
Var mı isteğiniz arkadaşlar? Ben kaçıyorum.
İkisi de değil aslında.
Onu öldürdün mü Jamie?
Hayır.
Öldürmedin mi?
Ben öldürmedim. Siz başkasıyla karıştırıyorsunuz.
Tamam abi, BS kendine iyi bak. Bir akşam yayın açtım. Olur kankam, görüşürüz.
Kaç kez bıçaklanmış biliyor musun?
Erken gel. Gelmeye çalışırım Erkancığım. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hayır.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
7 kez.
Rabbim gönlünüze ve geleceğinizi güzel eylesin inşallah.
7 kez her yeri. Göğsü,
Hep mutlu olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
boynu, kuyruğu, kolu
Kendinize iyi bakın. Vallahi bilmiyorum kanka, akıllı.
çok bıçaklamış.
Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bu seni üzdü mü?
Kapatıyorum.
Tabii ki üzdü, haline bakın. Gencecik kız.
Kapalı devre kameranın anlamını biliyor musun?
Kapattım. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bir dakika.
Cansınız.
Bence bu